Merhaba arkadaşlar, nihayet beklenen gün geldi. Bugün yeni teknem suya iniyor Allah'ın izniyle. Biraz meşakkatli oldu. İki aydır burada dükkanımın önünde duruyordu. Antalya Konyaaltı'nda şikayetler aldık. Belediyeye cezaları ödedik. Zabıtalar geldi. En sonunda yerimizi ayarladık marinada. Motorumuz takıldı. Bütün eksiklerimiz takıldı. Yılan hikayesi gibi bir serüvenden sonra Allah'ın izniyle teknemiz iniyor. Karşınızda Balık Günlükleri iki. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Programı söylüyorum size. Önce teknemizi vincin, vinçle beraber kamyonun kasasına yükleyeceğiz. Sonra gideceğiz bir petrol istasyonuna, yakıtını fullleyeceğiz. Ondan sonra Antalya Balıkçı Barınağı'ndan suya indireceğiz. Ben o arada koşacağım, bir randevum vardı. Tekne sıfır tekne olduğu için ölçümleri yapılacak liman başkanlığından. Hemen gideceğim, ruhsatımı çıkaracağım. Sonra koşacağım Setur Marina'ya, anlaşmamızı yapacağız. Sözleşmemizi, yüz yirmi bir bin lira şu an yıllık fiyatı, ayıptır söylemesi. Ondan sonra tekrar geleceğim, tekneme atlayacağım. Bu arada sigortamı yaptıracağım. Sigorta olmadan marinaya giremiyoruz. Ondan sonra inşallah Antalya Konyaaltı Setur Marina'ya park edeceğiz. Bu arada içini de göstereceğim. Çok güzel oldu. İnanılmaz yenilikler var. Türkiye'deki en donanımlı moonday yedi seksen tekne oldu. Bakalım bizi nasıl bir süreç bekliyor. Kolay gelsin. Şimdi vinç operatörü abimiz hazırlıklarını yapıyor. Şöyle sapanlar var. Alttan kayışlarla bunu kaldıracaklar. Lastiklerin üzerine yerleştirecekler. Bayağı meşakkatli bir iş. Ee, çok da stresli bir iş aslında ama bu insanlar işinin ehli. Ee, her şey para bu işte, öyle söyleyeyim size. İnanılmaz bir yatırım yaptım, inanılmaz bir emek harcadım bu işe. Ee, ilk defa görenler vardır belki. Siz de bizimle izleyip öğrenmiş olacaksınız. Teknenin içinden çekime devam ediyoruz. Şimdi içeriği göstereceğim size. Minkotamızı buraya koyduk. Çok uzun şaftlı, seksen yedi inç şaft. Teknemiz tertemiz, suya inmeye, avlanmaya, kamplara hazır. Abimiz burada kayışları hallediyor. Şimdi bir kişi daha gelecek yardımcı. Şöyle gördüğünüz gibi sapanı üzerine hazır etti. Gençler! Haydi bakalım. Orayı değmesin.
Dur dur.
Değmesin oraya.
Daha var abi değmez. Biraz daha kaldı. Az daha. Tamam.
Ben nereden atlayacağım? Şuradan atlayayım.
Hadi dikkat et. Hoppa.
Usturmaçalar içeride. Birazdan onları bağlayacağız. Şöyle başka yüzer halatlarımız burada hazır. Pervaneye dolanması diye yüzer halat seçtik. Bak bak, ay sigara içiyorlar ya. Çok ayıp ya. Seyirciler burada. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok stresli bir iş.
Ben burada çok gerildim ya.
Yapmaz değil de bak direkt kırar burayı. Allah korusun. Bu kadar açık gerek yok mu ya artık bu?
Ayarlarız onu. O tutar.
Aa halat doğru doğru. Kazasız belasız halledelim de şu iş. Evet gençler buradan bir de kıça.
Ha, buradan çekecek miyiz? Halat çekme yarışı mı? <laughs>
Aynen. Gençler yardım.
Help!
He? Ha.
Hadi erkek gücü!
Üç buçuk ton. Dur arkaya da koyacak takacak.
Üstümüze gelmesin. Dikkat. Arkaya da bir tane değil mi?
Abi buraya bağlamayacağım mı? Buraya bağlamayacağım mı? Kıçtan da çekelim.
Hadi bakalım.
Çekiyor muyuz yukarı doğru tekneyi?
Ağaca şey oldu.
Ha tamam. Gerek yok herhalde ya. Hoş geldin, ne yapıyorsun?
Ben gidiyorum tekneyle. Savaş, koyarken motor yoktu ya, şimdi bunu ağırlayıp dengelemeye çalışıyorum.
Ha tamam.
Geriye mi?
sekiz yüz kilometre.
Çok az geriye mi? Tamam.
İşte arkadaşlar denge ayarı yapıyorlar. Ee, kaldırdığı zaman biraz birden arkaya ağırlık gelmesin diye. İndirirken motor yoktu mesela. Ayna mayna nerede? Muhabbet ayna var zaten.
Oradan ittirecekler sanırım. Buradan ittiriyorlar, oradan çekiyorlar. Ay çok stresli.
Çekiyor, nereye doğru çekiyor?
Çekme çekme!
Çekme, orayı salsınlar.
Sal sal!
Abi siz niye çekiyorsunuz ki?
Ne ya?
Ay Allah'ım su çıkıyor, ne oldu?
Tamam şey, yağmur suyu girmiş, onu attı.
Ha boşaldı. Ha tamam. Sürtmekten kurtuldum.
Demek ki sintine pompası da faalmiş, onu görmüş oldum.
Ama olmaz işte, dengeyi bozar.
Ay.
He. Ne?
Fazla fazla suyu var mıdır daha? Yavaş. Suyun
Yok yok,
Daha su var mı?
dibinde su var mı?
olanı attı işte. Arkaya gitti, pompa attı.
Az bir şey var değil mi? Ya, fazlaysa dengeyi bozar.
Yok yok. Yok yok, su falan yok içinde.
Tamam.
Gidiyor, gidiyor.
Hadi bismillah.
Teknemiz havalandı. Bismillahirrahmanirrahim.
Geri çekeceğim var mı?
Yükselince gözümde daha bir büyüdü ya.
Zaten büyük. Küçük mü geliyordu gözüne?
Kocaman. Baksana ya. Meteor gibi.
Meteor gibi mi?
<laughs>
Daha güzel bir şeye benzeseydin keşke.
Çok daha güzel.
Balina gibi.
Ev gibi. Ay ağaca zarar vermeyelim de.
Bakın hemen
Çekebilecek miyiz?
ee, uzatır, zarar döndürüyor bak, çeviriyor şimdi.
Heh, aynen dönmeye başladı iyi.
Sen bana bak.
Aynanın parlaklığına bak. Bir kava da e, benim evdeki gördüğü gibi.
Dengeli
Evet, o ondan bulamadılar. Tekne yoktu.
Maşallah.
Kim? Kim çok mutlu?
Şimdi ne kadar gidiyor.
Aynen. Kaptanım be, helal sana.
Evet tabii, hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Sağ olun. Şunları devirebilir miyiz?
Yıkalım bunları. <laughs> Kahveyi de yıktım. <laughs>
Evet. Tekne dediğin denizde durur değil mi? Ne öyle karın üstünde bir iki aydır.
Evet. Bu ne ya? Günlerce. Evet.
Yani bir tarafımız şişti.
<laughs>
Küçük balina artık suyun üzerine konmaya hazır. Şimdi petrole girip yakıt alacağız. iki yüz elli litre tankımızı dolduracağız. Benzinle. Haydi bismillah. Gayet güvenli görünüyor şu an.
İyi böyle. Öyle çok tam ortada. Durumda
Arkada çekiyorlar.
tamam iyi.
Peki üstteki lastikleri çıkaracaklar mı?
Ne?
Hadi abi sola kafa.
Yoksa denize bu şekilde mi salıyorlar?
Çıkarmazlar. O öyle şeyde duracak değil mi?
Daha güvenli gözüküyor gözüme.
Lan ben bunun içine çıkıp nasıl yakıt alacağım buna?
<laughs>
Baksana bayağı bir tırmanmam lazım.
Aynen.
Maşallah çok iyi iş çıkarıyorlar ama. Çok zor iş.
Adamların içi bu.
Çok zor iş ya. Lastiğe bak nasıl şey büküldü.
Heh, güzel durdu, güzel.
Oh. Ha, indiriyorlar biraz. Tepeyi indirdiler. Aa, su çıkıyor hala içinden.
Zincirliğin içine e, yağmur suyu girmiş.
Aa, eğildi aşağısı.
Zincirliğin içine onun firar kısmından boşalıyor şu an.
Hmm.
Heh.
Baksana.
Ne?
Bayağı bir su çıkmış.
Abi yüzde yüz düz durmaz o. Bu birazdan atacaklar zaten suya. <laughs> Bilmem.
Üstüne mi sallandıracak acaba?
Bu nereye? Önüne mi koyacaksın?
Bir şey yaptı ama.
Abi sırtımı alayım mı?
<laughs> Sırtını alacakmış.
Şuraya koysan oraya olmaz mı?
Geliyor. Değişik şeyler.
Onu benim güverteme koyacakmış ya.
Değil mi? Ben ondan çektim zaten. Tırstım. <laughs> O tekerlek şeylerden.
Arkadaşlar işin şakası. Fatih abi benim her işlerimi yapıyor. Abi değil gerçi, akranım. Zehirli boyamdan tutun, usurmaça işime, nakliyeme, indirmeme, bindirmeme. Kendi sektörü zaten denizcilik. Onlar e, en iyisini, en doğrusunu bilir. O yüzden içim rahat. Ben işini doğru yapan birisini bulursam asla fiyat araştırması yapmam. O ne derse odur. Pazarlık yapmam, yeter ki iş doğru yapılsın. Çünkü denizcilik işinde arkadaşlar bu işler şakaya gelmez. İşi bilmeyen adamlarla daha ucuza yaptığını zannedersin. Sonra çok büyük kazalar ve e, masraflar çıkabilir. O yüzden benim bu konuda gönlüm rahat. Evet, kamyonun arkasından gidiyoruz. Bir tık eğik gidiyor <laughs> niyeyse. Umarım bir problem yaşamayız. Vallahi arkadaş üç tane e, petrolü geçti. Son bir tane petrol kaldı. Unuttu galiba. Umarım unutmamıştır. Biz de aradık. Arattırıyoruz şimdi. Vay be, ne güzel görünüyor. Maşallah. Subhanallah.
Kaptan, bir tane petrol kaldı.
Var var petrol.
B P var bir tane, ona mı gireceksin? Köprüden geçerken sıfıra sıfır kurtardı. Çok stresli. Hadi bakalım. Dursun artık, benzinimizi alalım. Öteki de duruyor.
elli kuruş içini görür mü?
At.
Vay gelmişsin.
Merhaba.
Hoş geldin.
Bedavaya kurtul.
<laughs>
Şimdi elli kuruş.
Öbür tekneyi sattın mı?
Sağlık.
Yok, o da duruyor. İki tane oldu.
O da sen, sen aldın biz de kazanıyoruz. Al, sen,
Ne?
sen aldın biz de kazanıyoruz abi. Allah sana beş tane daha versin.
Amin abi. Yok da Allah korusun vermesin.
Amin.
İnanılmaz masraflı ve inanılmaz derdi var.
<laughs>
Şimdi ben oradan bir oku.
Benzin, ha, T C'yi söyleyeyim.
Dert biter canım.
T C vergi numarası.
Basıyorum abi.
Bas.
Şuradan bir görelim attığını.
Hadi ilk yakıtı.
Bismillahirrahmanirrahim. Az geliyor.
Ya gelir abi.
Heh, tamam, şimdi güzel tazikli geliyor.
Üç vites vardır onların var. bir iki üç. Herifte çok mu var? Yok, ne var geriye yok var.
Selam gençler.
Heyecanlıyız.
Evet, biz de heyecanlıyız. Neyse ben bunu aşağı vereyim.
Oh, yüz elli litre mi bu?
Hı.
Evet ya, aslında yüz yetmiş beş litre tank ama erken kestim taşıntı yapmasın diye.
Şuraya baksana.
üç bin yüz yirmi dokuz lira mı ne tuttu? Sonra dediler ki biz üç kişiye sıfır tekne hayırlı olsun, kaç lira çekelim dediler. Dedim buradan alabiliyor musunuz dedim. Bahşişi alıyoruz abi dediler. üç yüz lira fazla çek dedim.
Hadi bakalım.
İnşallah dua etsinler. O da e, hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, barınaktayız. Beklenen gün geldi. Anlatmıyorum yaşadığımız krizleri, kaosları. Oraya giremezsin, ruhsatın yok, bilmem ne. Ruhsatı alacağız, ölçüm yapılacak, barınakta alırız diyorlar falan filan. Bayağı bir sıkıntılardan sonra Allah'ın izniyle birazdan teknemiz suya iniyor. Bakalım tekne çalışacak mı? Benzini fullledik ama hava mı yapacak, aküsü mü bitmiş olacak bilmiyoruz. Ya nasip, bakalım. Heyecan dorukta. Marina, barınakçı dedi ki beş buçuktan sonra buradan kalırsan dedi. Seni dedi vinçle alırım kenara, on yedi bin lira vinç parası ödersin dedi. Düşünün yani neler <laughs> çektiğimizi. En kötü dedik biz de çıkarız, denizde kalırız. Yapacak bir şey yok, bakalım. Mali Kaptan burada. O varsa sıkıntı yok Allah'ın izniyle. O bir şekilde çalıştırır tekneyi. Ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Allah'ın izniyle tık diye çalıştıracağız. Güzel bir yere bağlayacağız. Ee, ölçüm, ölçüm için gelecekler liman başkanlığından. Sonra ruhsatımı çıkartacağım. Sonra sigortamı yaptıracağım. Sigortanı yaptırdıktan sonra barınağa girebilirsin. Sözleşmeyi yarın da yapsak olur dedi. Sağ olsun Setur Marina şeyleri, e, yetkilileri. Onlara da buradan selam olsun. Böyle. Hadi bakalım. on sekizinde Katar'a gidiyoruz.
İyi ya.
Bir haftadır falan buradaydı.
Kaymamış iyi. Su yoksa iyi.
Ha. Fatih abi usturmaçalar hazır değil.
Hepsi hazır. Şimdi, şimdi tekneye çıkıp hallediyorum.
Her şeyi en sona bıraktık ya. Tamam, eyvallah.
Suya inmeden ondan.
Canavar be. Arkada ufak. Yok, göremedim ya. Öbür taraf.
İşte şimdi şey zaten.
Hadi.
Ha inmiyor.
Abi, Fatih abi, ancak buraya kadar iniyor bu.
Niye?
Allah!
Ne güzel.
Allah!
Ne? Ben buradan gireyim mi içine?
Hayır daha değil. İnsin de ondan sonra.
Evet, tamam.
Evet.
Savaş.
Evet.
Ne?
İnmiyor diyorlar.
Buraya kadar iniyor.
İpi keseceğim.
<laughs>
İndir abi ya.
Şampanya şişesi nerede? Şampanya şişesi nerede? Hani şampanya şişesi?
Ne şampanya şişesi?
Vurup kırmayacağız mı?
Yok abi, dualarla indiririz, şampanyayla değil. Öyle bir adet var ama şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Abi usturma çök değmesin. Aman abi.
Bunlar destekli de yapalım.
Savaş dur.
Oradan tutalım. Tamam. Hadi
Hadi halledin usturmaçaları da bir motor basalım. Çok heyecanlıyım. Bayağı büyük bir şey bu. Suya girince belli oldu. Süper.
Ya,
Oh canavar.
Ben sonra ayarlarım onu. Şimdi sağ sola uğraşma.
Alıyor.
Link rotamızın montajını da yaptık. Şimdi soketini takacağız. Motoru çalıştırdık. O kadar sessiz ki duyamıyoruz bile. Honda farkı diyelim ona da. Şimdi bir yemeğimizi yeriz. Ee, balık ekmeklerimiz geldi. Hepimiz acıktık.
Yemeğimiz geldi.
Öyle.
Ne içersin?
Birazdan bir test seyrine çıkacağız tabii ki. Teknemizi açtık. Yeni gelin gibi süsledik dermişim. Acıktık. Ben daha kahvaltı bile yapmadım. Saat kaç canım?
Vallahi üç, üç.
Saat şu an üçü beş geçiyor ve daha hiçbir şey yemedim. E, balık ekmeklerimiz geldi. Teknede ilk yemeğimizi yiyeceğiz diyeceğim de fuarda yemiştik.
İnşallah. Yedik içtik.
Pizza bile yedik bunda. Artı bu tekne İstanbul fuarından sonra bir de Almanya'ya gitti. Düsseldorf'a, orada da fuara çıktı. Dünya Avrupa görmüş tekne canım, ne olacak? Evet, ölçüm işlemimiz gerçekleşti. Sıkıntısız bir şekilde geçtik Allah'ın izniyle. Şimdi hemen Abdullah Bey'i aradım liman başkanlığından. Gel hemen ruhsatını hallederiz dedi. Sağ olsun ona da buradan selam olsun. Gidip ruhsatımızı alacağız. Ruhsatla beraber sigortamızı yapacağız ve marinaya gireceğiz. Dido sen burada kal, çok yoruldun. Dinlen.
Uyuyayım burada, yatayım kamerada.
Uyu içeride dışarı, içerisi sıcaktır. Şurada uyu. Lumbuzları aç. Temizlik yap.
Ev gibi.
<laughs>
<laughs> Olur. <laughs>
Mali, tekne size emanet. Ben yokken dedikodu yapmayın. Hadi görüşürüz. <laughs> Maalesef ruhsatımızı çıkaramadık arkadaşlar. Ee, bir harç yatırmamız gerekiyordu. O da yetişemeyiz dediler. Yarın sabaha kaldı dediler. Ruhsat olmadan sigorta çıkmıyor. Sigorta çıkmadan marina almıyor. Barınak dedi beşe kadar size zaman tanıyorum. Bir saat var beşe. Ondan sonra ama güzel bir haberim var. Önce bir şurayı göstereyim. Ne yapıyorsunuz gençler?
Ruhsat alamayınca biz çok rahat.
Oo, rahat mı? Yastık yok sadece.
Olsun, onlar bilir.
Onları da alacağız.
Hallet.
Size güzel bir haberim var.
Ne?
Setur Marina'dan Fatma Hanım'a selam olsun, ruhsat olmadan bugünlük bizi kabul etti.
Alacak.
Bravo!
Woo!
Teşekkür ederiz Fatma.
Ama yine de teknede yaşayabiliriz bugün.
Oley! <laughs>
Nasıl oldu bakayım ön tarafın minderleri falan? Harika. Güzel halatlarımız burada. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz.
Mali ile biz.
Mali sen benim tekneyi alıyorsun. Şey, arabayı.
Yok. Ben senin arabayı, Mali kendi arabasını.
Tam tersi mi? Sen benim arabayı, doğru. Mali kendi arabasını.
Aynen, aynen. Setur'a gidiyor.
Biz de Didoş'la Setur'a gidiyoruz. Orada görüşürüz o zaman. Hadi bakalım. Bir hız yapalım, bir deneyelim.
Uuu, çekim.
Dedikodu yapmadınız değil mi?
Yok.
Yok. Yok.
Yok, kesin yapmamıştır.
Asla yapmayın.
Bakın kameramız burada. Tabii buraya minderler, çarşaf, şuraya televizyon gelecek, internet modemi gelecek, banyomuz burada.
Bingo sallama.
Aa, Pringles mı aldın? Diyet bozan hareketler.
Yakalandım ya. Ürün yerleştirme oldu yanlışlıkla.
O zaman şuraya yerleştiriyorum. Aa pardon, start stopluydu bu, doğru. Bakın çalıştırdıktan sonra, yani şöyle şurayı kontağı çevirdikten sonra Böyle çalıştırıyoruz motorumuzu. O kadar sessiz ki Honda iki yüz elli beygir V TEC altı silindir falan filan. Bakalım uzunu da göreceğiz şimdi. Müzik dinlediniz mi? Hadi o zaman halatlar fora diyelim mi?
Az dur be iki dakika.
Gidiyorum, çok heyecanlıyım.
Dur dur. Şu vergi dairesinden haber gelsin.
Yavaştan neyin heyecanı bu ya, Allah Allah.
Tamam, yolda da yaparız.
Hadi gidin bakalım.
Başvuru onaylanmış. Randevu saatini vatandaş portalı üzerinden seçebiliriz. Takip numaralı başvurunuz. Ruhsat başvurusu. Marina'ya gidelim abi.
Gidin hadi bakalım, sonra
Ha marinada takılalım doğru.
Ha?
gösterirsin bana.
Ne?
Doğru, marinada takılalım.
O zaman
Neyi gösteririm sana?
Tekneyi.
ben size çöp verebilir miyim ya?
Tamam. Balık bulucumuz açılıyor. Ön konsolun güzelliğine bakın be. Orada durabilir canım o.
Ha tamam, pardon.
Hı hı.
Aleykümselam.
Halatlar fora. Kıç halat fora etmedi daha. Tamam. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İlk gaz veriş. Of, sese bak be.
Sese bak. <laughs>
Eyvah eyvah eyvah.
Aman dikkat bir tane.
Yavaş lan yavaş.
Canım burası çok yakın.
Ne yapayım, halatlardan kurtaralım bunu.
Heyecandan. Oh.
Şunu, şurası kurtardıysa tamam.
Tamam bas kurtardı.
Şurada da var.
Kurtarmadı. Tamam, şuradan kurtaracak.
Buradan da kurtuldum mu tamamdır.
Geri geri çıkacağız, geri geri çıkacağız. Tamam. Tamam. Motoru halatlardan kurtardığımıza göre gerisi kolay. Oh be. Arkadaşlar, tonoz halatlarına aşırı yakın olduğum için stres yaşadım birazcık.
<laughs> Gerginlik.
Şu gazı kestim çünkü burada da halatlar var. Abi sürekli bir yerlere kapatıyor ya. Şurayı kurtardığı zaman tamamdır. Tamam. Buradan sonra sıkıntı yok. Oh be.
Ön takıldı mı?
Ah, taktım.
Tak.
Taka taka sana taktık abi.
Yardım edeyim mi?
Tamam.
Ha çıktı mı?
Çıktı da. Şey, pervanede mi?
Görü görebiliyor musunuz bakayım?
Yok yok bir şey yok. Tamam.
Yok galiba.
Yok, pervane boşta, tamam.
Küçük küçük bir küçük bir yürü.
Tamam. Kurtardı.
Tamam, sorun yok.
Hadi hayırlı hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, çok sağ olun.
Sağ olun.
Yeni mi kullanacaksınız?
İlk defa kullanıyorum. Daha önce motora ilk defa stand. He?
Karada inşallah. <laughs> Horoz kesseydin dedim.
Aynen. Balık keseriz, horoz keseriz, koyun.
<laughs>
Fark etmez. Evet.
Yalnız yakıyor. Ortalık yıkılıyor balım.
Abi bak, tonozların geldiği yere bakar mısın? Tamam, artık tehlike kalmadı ya.
O şu çok fenaymış, evet.
Ben yine de bir yol keseyim. Tamam. Heh. Şimdi arkadaşlar, motorun sesi çok güzel, gidişatı çok güzel, tekne harika. Basmak için, ayıptır söylemesi, yardırmak için can atıyorum. Ama bunu tabii ki liman içinde yapamam. Yoksa küfrederler bana. Bir sürü güzel teknelerimiz var. Hepsi Antalya'da, bazıları özel, bazıları ticari. Herkes ekmeğinde, herkesin denizleri neta, pruvası neta, denizleri sakin ve rüzgarı kolayına olsun diyoruz. Ben üstümü aldım mı? Almadım, üşüyeceğim biraz, unuttuk.
Almamışsın.
Neyse, birazdan arkayı çek şöyle.
Çıkalım da balım.
Evet, şimdi Navionics'i açacağız. Sürat görmek için. Şuradan hemen açıyorum Navionics'imi. Hop. Navionics uygulaması her denizcinin telefonunda olması gerekiyor. Bakın şöyle hemen bizim süratimizi gösterdi şu an. beş virgül yedi knot. İşte altı nokta dört knot. Hızlı gitmeyeceğim. Sakin savaş. Burada basılmaz.
Şuradan kurtulalım. Bas.
üç mil demiş ama benimki rolantide bile üç milden daha hızlı gidiyor.
<laughs>
<laughs> Ona yapacak bir şey yok. Sizce ne yapacak? Ben otuz beş knot'ı rahat görürüm. Ama kırkı da görme ihtimalim var diyorum. Yakıt full şu an. E, tatlı su tankı boş. Şu an dört buçuk knot. Öyle. Bir şöyle teknenin içini gezdirir misiniz Didoş Hanım?
Tabii ki.
Motorumuzun güzelliği.
Sesine ben bayıldım.
Evet. Şöyle ön tarafta şöyle bir dolaş. Sana zahmet.
Tabii. Seve seve. <laughs> Minkotamız. Uçar mıyım ben buradan?
Uçmazsın. Evet arkadaşlar, yeni teknemin liman çıkışını yapıyorum Allah'ın izniyle. Şöyle yavaş yavaş devir yükselterek bir maksimum sürat denemesi yapacağım. Güzel çıkıyor mu? sıfır beşte mi?
Mükemmel. sıfır beşte.
Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım nasıl bir sürat göreceğiz. Şuradan devir görüyorum. iki bin dokuz yüz devirde.
Aa, Navionics'e bakmaya gerek yok. Burada kilometre bazında var. Neyse buradan da mil bazında görmüş olurum. Şu an yirmi iki kilometre. Didoş korkma, düşmezsin.
Tamam.
Oo, daha yol vermedim he. Şu an kırk kilometre. elli kilometre. otuz kilometre daha vermedim bile. Yeter. Allah bereket versin. otuz beş knot gördüm ama daha trim ayarı yapmadım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar nihayet teknemizi marinaya bağladık. Bu gece de Didoş'la beraber teknede kalacağız dedik. Derken sürpriz oldu. Ahmet şu an ufak bebeği oyalıyor. İbo kamerada. Güzel bir sürpriz yaptılar bize. Az önce az kaldı tekneyi yakıyorduk. Bir pasta kutlayalım dedik.
Onun yüzünden.
Bir daha yakacağız. Bir tane daha var elimizde.
Bir daha hadi.
Hadi bakalım.
Bir de siz görün. <laughs>
Bak. Aynen böyle. Evet.
Çok fena.
Umarım teknemiz hayırlı olur. Umarım çok güzel balıklar yakalarız.
Süper.
Arkadaşlar Rabbim herkese hayallerini yaşamayı nasip etsin.
Amin.
Amin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.